Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün KARSN, Işık Plastik, AFYON, EUHOL ve TUPRS hisselerini analiz edeceğiz. Öncelikle Karsan'ın haftalık grafiğiyle başlayalım. Şimdi Karsan'ın şöyle geniş grafiğine baktığımızda KARSN zaten güçlü bir tahta. Grafiği de formasyonu son derece güzel, beğeniyorum. Orta uzun vadede de çok güzel hedeflere doğru gitme potansiyeli olan bir tahta diye düşünüyorum. Yani şöyle grafiğini açtığımızda sanki orta uzun vadede dokuz on T L'ler basit hedef gibi kalıyor bu tahtada. Şimdi son zamanlarda Haziran ayından itibaren yaptığı bir simetrik üçgen formasyonu kırdı. Biz bunu hedef olarak beş T L'li seviyeleri belirlemiştik. Gerçekten de şu şekilde beş yetmişli seviyelere kadar çıkıp bir basit teknik düzeltme yaptığını düşünüyorum şu an. Ortalamalara değme çabası yaptığını düşünüyorum. Çünkü her zaman için ortalamalardan açılan bir hisse ortalamalara geri dönmek ister. Bu bir kuraldır. Şimdi haftalık periyotta bakıyoruz. Bu siyah ortalama biliyorsunuz beş haftalık desteğimiz. Ortalamalardan açıldığı için hızlı bir şekilde siyah ortalamaya temas etmeye çalışıyor. Hatta bir önceki haftanın barında yetmiş dört yetmiş sekizlerde. Bakın şu an destek seviyesi dört yetmiş dokuz T L. Bunun altı dört yetmiş dokuza kadar geri çekilmesinde hiçbir problem yok bu hissenin. Bunda panik yapacak bir durum olmaz. Ama dört yetmiş dokuzun altına kırarsa orada temkinli olmanız lazım. Hani orta uzun vadede yine güçlü bir tahta ama isteyen kişiler ona göre işte stoplarını çalıştırıp tekrardan yukarıya kestiği zaman siyah ortalamayı tekrar alım yapabilirler. O tamamen kişisel tercihtir. dört yetmiş dokuza kadar gerilemesinde bir problem yok. Şu an bir e, bayrak yaptığını görüyoruz. Aksi bir durum olmazsa, yani burayı kırmazsa tekrar yoluna devam edecek görüntüsü var. dört beş yetmiş T L seviyesi güçlü bir dirençtir. beş yetmişi mutlaka geçmesi gerekiyor. Şimdi günlükte baktığımızda günlükte beş günlük ortalamasına yapışık hareket ediyor. Son derece sevdiğimiz bir görüntü. Herhangi bir e, olumsuzluk yok. beş sıfır üç zaten e, dört doksan dokuz, dört doksan yediler basit teknik düzeltme seviyesi günlük olarak. Yani dört doksan yediye kadar geri çekilmesinde bir problem yok. E, olası geri çekilmelerde dört yetmiş yedi E M A yirmi birimiz günlükte de yine güçlü bir destektir. dört yetmiş yediye kadar herhangi bir problem söz konusu olmaz. E, bunun altını kırılırsa olur negatif bir senaryo ama öyle bir görüntü de yok. Böyle yavaş yavaş yoluna devam etme potansiyeli mevcut bence. beş altmış sekize kadar en azından yakın zamanda tırmanması gerekiyor hissenin. Yeni işte elektrikli otonom otobüsleri vesaire çok güzel e, haberler de açıklıyor KARSN.
Yatırım yapmak isteyenler için güzel bir tahta olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi King Kong'da baktığımızda bu King Kong bize Karsan'da ne zaman al veriyor? Şu seviyede al veriyor. Burası bir elli yedi T L seviyesi. Ocak ayında bize al demiş iki bin yirmide. bir altmışlı seviyelerden al dedikten sonra hisse zaten beş yetmişlere kadar çıkıyor, görüyorsunuz. üç dört kat kazandırmış o günden bugüne. Ichimokusar'la tekniğine baktığımızda parabolik sarımız uyumlu. Mavi ve kırmızı ortalamamız Tenkan-sen ve Kijun-sen üzerinde mumlar. Herhangi bir problem söz konusu değil. Tenkan-sen ortalamasının yani dokuz barlık ortalamanın dört otuz altılarda kaldığını görüyoruz. Ee, oraya kadar zaten dört yetmiş yedilerde E M A yirmi bir desteğimiz var güçlü. Onun kırılması güç. Oraya kadar sarkacağını düşünmüyorum. Yoluna orta uzun vadede devam etme potansiyeli var. Işık Plastik, Işık Plastik arkadaşlar tekniği olmayan bir kağıt. Çünkü yeni halka arz oldu. Günlükte bakalım. Günlükte yedi sekiz gün tavan gitti. Sonradan bir teknik düzeltme yaptı. Gerçi teknik düzeltme demek de çok doğru değil. Daha yeni arz. Şimdi bu tarz hareketlerde genelde ben olanları söyleyeyim size. Şimdi yeni halka arzlarda bu şekilde bir süre gittikten sonra arkadaşlar iki seçenek var. Yatayda bir flamayı yapıp tekrar yukarı gitme potansiyeli sergiliyor. Böyle bir, bir o kadar daha gitme sergiliyor. Şurada insanları döküyorlar. Bu bir ihtimal. Bir diğer ihtimalde ortalara kadar sert satış yiyip yatayda bir e, tobo formasyonu üretip orta uzun vadede yeni bir grafik hazırlıyor kendine. Formasyon oluşturuyor. Burada bir, bir e, diğer seçenek. Işık Plastik için şu an söyleyeceklerimiz e, yani en iyi söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hani bundan fazlasını söylersek doğru olmaz. Çünkü bir geçmiş grafik okunmuyor, tekniği yok. E, dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar. Hadi e, günlükte şu beş günlük siyah ortalama var ya. Hani onun altına kırıldığı zaman isteyen kişiler temkinli olabilir. Şu an hisse otuz sekiz T L'de. En yakın destek seviyesi de günlükte otuz dört T L seviye, otuz dört yirmi ikilerde. Günlükte E M A beşin, bakın günlük olması önemli. Haftalıkta çünkü E M A beş henüz çıkmadı. Ee, şurada günlükte E M A beşin altına kırması tehlikeli olur. otuz dört yirmi ikinin altında temkinli olabilirsiniz. Ama yoluna da devam edecek e, görüntüsü oluyor bu tarz yeni arz hisselerin. Temkinli olmanız lazım, bakmanız lazım. Durumunuza göre, kendi stratejinize göre kararlarınızı vermeniz lazım.
Afyon'da ne var? Afyon'da şöyle bordo ile çizdiğimiz bir majör trend çizgisi var bir kere. O majör trend çizgisinin altına kırılmaması çok önemli. Alt, e, onu ilk olarak bakmanız gereken budur Afyon hissesinde. Şöyle de kapatalım bakın. Şurada bir simetrik üçgen e, formasyonu üretmişti hisse. Ve orayı kırdıktan sonra e, yaklaşık şu seviyelerde dört altmış dörtlerden beş yetmiş dörtlere kadar kazandırdı. Şimdi basit geri çekilme yaptığını görüyoruz. Şu an tam majör trend çizgimizin üzerinde şu destek alması lazım ki destek almış gözüküyor. Şimdi buradan yukarıya doğru yavaş yavaş gene yoluna devam etmesi gerekiyor. beş kırk, beş elli, beş altmış, beş yetmiş devam etmesi gerekiyor bu hissenin. Çünkü geçmiş grafiğine baktığımızda e, yakın zamanda iki üç yıldan beri bir prim yok. Tabi ondan öncesi Afyon'da acayip bir operasyon olmuş şurada. Hangi yıllar? iki bin on beşin Temmuz aylarında hisse iki liralardan on birlere kadar çıkıp gene aynı şekilde iki liralara geri dönmüş. Şu e, ders niteliğinde bir gökdelen formasyondur. Bu grafikleri mutlaka okumayı öğrenin arkadaşlar. Eğitim setimizde bunların hepsini anlatıyoruz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor bunlara. Şimdi dediğim gibi yakın grafikte baktığımızda önce ortalamalarına bakalım. Haftalıkta siyah ortalamanın E M A beşin üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. Şu an hisse beş yirmi dokuz T L'de, en yakın destek seviyesi beş yirmi iki. Bu beş yirmi iki, beş yirmili seviyeler hem majör trend desteği hem E M A beş, beş haftalık destektir. Yani güçlü bir destek beş yirmi. beş yirminin kırılması durumunda arkadaşlar dip nokta dört yetmiş sekiz, bunun altı çok büyük tehlike, haberiniz olsun. dört yetmiş sekizde yirmi bir günlük E M A yirmi birimiz haftalık grafikte destek görevi görüyor olacak bu hissede. Günlükte baktığımızda günlükte mum kendini E M A yirmi birin kırmızını yani yirmi bir günün üzerine atmış, bir problem yok. Şurada tam beş on üçte majör trend çizgimizden destek almış ve yoluna devam edecek görüntüsü var. beş yetmiş dörtlere doğru sanki tırmanmak istiyor gibi geldi bana. Tabi negatif bir senaryoda bu majör trend çizgisinin aşağıya kırılması durumu teknik stop noktasıdır. O konuda da bilginiz olsun. Şimdi Ichimokusar'la baktığımızda tekniğine parabolik sarımız uyumlu. E, mumların altında. Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamaların üzerinde. Tenkan-sen ve majör trend çizgisi yine kesişmiş. Aynı seviyede, yani buranın beş yirmili, hatta şöyle söyleyelim beş on yedilere kadar, beş on altılara kadar bir problem yok. Güçlü destek olduğunu bize anlatıyor. Buranın altına kırıldığı zaman da isteyen kişiler E M A yirmi bire temas etmesini bekler. İsteyen kişiler stopunu koyar. Tamamen kişisel tercihtir.
Herhangi bir yatırım tavsiyesi verme durumu söz konusu değil. Biz sadece olan tekniği okuyup eğitim amaçlı bilgiler veriyoruz. Burada grafik okumayı e, öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi King Kong'da baktığımızda King Kong Afyon için al sinyalini nerede vermiş? Şurada vermiş. Şu mumda bir doksanlı mumlarda verdikten sonra hissenin geldiği nokta gayet güzel. beş T L'li seviyeler. EUHOL'e bakalım ne var. Şimdi EUHOL hissesinin şöyle geçmiş grafiğine baktığımızda yine henüz primlenmemiş bir görüntüsü mevcut. Güzel bir şekilde formasyon üretip sanki şöyle yukarılara doğru gideceğim ben der gibi bir görüntüsü var açıkçası. Şurada da bir flama çalıştırmış. Flama tarzı bir alçalan takoz da diyebiliriz buna. Buradan tekrardan kırılım yeri üç T L'den tekrardan yukarılara doğru tırmanma eğilimi göstermiş. Şimdi ortalamalara bakıyoruz. Son derece güzel. Siyah ortalamamız ortalamamızın üzerinde. Siyah ortalamamız da yaklaşık üç yetmiş beşli seviyelerde bekliyor. üç yetmiş üç. Buralara kadar geri çekilmesinde hiçbir problem yok. üç yetmiş üçe kadar basit teknik düzeltme yapabilir. Günlükte baktığımızda da şu an hisse üç doksan dört seviyesinde. beş günlük desteği de arkadaşlar üç doksan ikilerde. üç doksan iki, üç doksan bir. Buralarda da bir problem yoktur. Gün içinde gelmesinde sakınca yoktur. Ama kırması durumunda kırmızı ortalamamızı görüyorsunuz günlükte E M A yirmi bir üç yetmiş ikilerde arkadaşlar. Bu sebeple kırmızıya kadar üç yetmiş ikili seviyelere kadar, yani şu siyahı kırarsa gerileyebilir ama siyahı kırmazsa böyle yukarıya doğru yoluna devam etme potansiyeli sergileyebilir. E, temkinli olarak takip etmenizde fayda var. Ortalamaları aşağı kırmadığı sürece bir problem yok. Mutlaka ortalamaları takip etmeniz gerekiyor bu hissede. Şöyle bir King Kong'da baktığımızda bize ne zaman aldırıyor? Şu mumda, yani iki T L ile iki buçuk T L arasında bize aldırıyor. Aldırdıktan sonra hatta Eylül ayında aldırıyor sanırım. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Ichimokusar'la baktığımızda tekniği gayet güzel. Her şey olumlu. dokuz ve yirmi altı barlığında üzerinde bir problem söz konusu değil açıkçası. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş orta uzun vadede taş gibi bir hissedir. Güvenebileceğim nadir hisselerden biridir. Şurada bir ve iki olarak çizdiğimiz ikili dibi şeklini görüyorsunuz. Şurada ciddi bir direnci var ve o dirençten arkadaşlar teknik satış yeri şurası yüz on üç T L seviyesi. Bu hisse şimdi tekrardan yoluma devam ediyorum diyor. yüz on üç T L'yi geçtikten sonra bambaşka bir dünyaya geçiş yapacağını söyleyebilirim. Zaten orta uzun vadede bunu elinde tutan kimse e, bence yani şahsen zarar etmez. Güzel bir hisse Tüpraş. Ortalamalarına bakalım. Ortalamalar gayet güzel. Şurada şeye bakmak istiyorum ben.
Şimdi arkadaşlar kırmızı ortalama E M A yirmi birin elliyi yukarıya kestiği yer şu seviye bir Silver Cross kesişimidir. Teknik analizde buna Silver Cross denir. E M A yirmi bir elliyi yukarıya kesmiştir. Şimdi bizim asıl beklediğimiz bu hissede Golden Cross, yani şu yeşil olan ortalamamız E M A ellinin şu mavi ortalama E M A iki yüz yukarıya kesmesi bir Golden Cross'tur. Ve Golden Cross çok büyük rally başlangıçlarının habercisidir. Birkaç hafta içinde ben bu kesişimin de olacağını düşünüyorum. E, ve şu yüz on üç T L seviyesi geçildikten sonra Tüpraş'ı kimse tutamayacak. Tüpraş'ta söyleyeceklerimiz bu kadar. Son derece iyi. Yani ne bir problem yok. Elinde tutana bol kazançlar. Bugünkü analizler bu kadar arkadaşlar. E, istediğiniz hisse varsa bu postu beğenip kaydederek, e, yorum kısmına istediğiniz hisselerin kodlarını yazarsanız onları da listeme eklerim, analiz ederim. Bu benim yaptığım gibi grafik analizi yapıp doğru hisseleri doğru zamanda alıp satmak için arkadaşlar sıfırdan başlayan arkadaşlara yönelik grafik analiz eğitim seti hazırladık. Bunu hem hisse senedi hem kripto, altın, dolar gibi tüm finansal araçların grafiklerinde kullanabiliyorsunuz. Sadece hisse senedi borsası olarak düşünmeyin. Kripto borsasında da aynı şekilde bu teknikleri uygulayarak, e, grafik okuyarak doğru alım satım yerlerini görebiliyorsunuz. Formasyonlar onlarda da çalışıyor. E, detaylar için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.